Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber Sizden Gelenler serisiyle devam ediyoruz. Artık saymıyorum dediğim gibi. Yavaştan başlayalım. Direkt Gate of Olympus Super Scatter'dan bir arkadaşımız 1000 liralık bir alım yapmış ve 500x gelmiş. Güzel. Devam et bakalım. Ne kadarlık bir kazanç sağlayacaksın 2 TL'ye? Ne kadar bir kazanç sağlamış bakalım.
Mighty power.
Güzel. Burayı devam ettirir misin? Bak şu taçları ver. 10 numara olur. Hadi. Geldi taşlar da. Taşları da getirdi. Güzel. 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 29.081 lira bir kazanç sağladı.
Olympus.
Arkadaşım zaten 30.000 lira olmuş şu anda. Var mı başka bir şey? Ah bir devam ettirsen şurayı var ya. Şu kum saatlerini versen 10 numara olacak. Hani resmen 10 numara bir kazanç sağlamış olacaksın.
Legacy.
Devam ettir. Ver şu 500'lerden bir tane daha ver be kardeşim ya.
Ascend.
Ne olacak yani, eline mi yapışacak? Güzel, arkadaşımızı tebrik ediyoruz. İkinci videomuzla devam edelim. Bu da Sweet Bonanza Dice 1000. 10 betten arkadaşımız oyuna girmiş. Bakalım ne kadar bir kazanç sağlamış. Güzel, devam. Devam et. Devam ettirsen. Dice'da bir türlü 1000x'i yakalayamadım. Canlı yayında yakalayamadım. Canlı yayın demişken her akşam saat 10'da canlı yayınım oluyor. Telegram'a profilimden katılabilirsiniz. Ayrıca oynadığım siteleri de açıklaması kısmından bulabilirsiniz diyeceğim. Ama gerçi açıklama kısmında buradan koymuyoruz. Video kanalım var. Video kanalıma ulaşabilirsiniz Telegram'dan. Oradan açıklama kısmından da oynadığım sitelere koyuyorum ona. Güzelsin. Güzel. Güzel. 1000x'i gönderdi bile abi. Mükemmel kazanç. 43.000 hatta 44.000 TL gibi bir kazanç sağlamış arkadaşımız. Bakalım devamı geliyor mu? Bir de devamını getirirsen 10 numara olacak derken maalesef gelmedi. 44.000 TL kardeşim. Eline koluna sağlık. 7.5 TL'den arkadaşımız double açaraktan oyuna girmiş. Bakalım farmdan girerek kazandığı kazanç ne kadarmış bu arkadaşımızın da. Abi sizden gelenlerde bu arada yani düşük betlerden çok büyük kazançlar sağlanıyor. Ben de bunları sizinle paylaşıyorum. Bakalım.
Uzatacak mısın lan? Var mı uzatma? Yok. Abi nerede patlıyorsun? Göster artık diyecektim. Güzel. 21.000 lira buradan geldi. Abi şu an bile okey. Yani iki spinde bakalım bir şeyler yapacak mı? Ama şu an bile okey. Yapmadı galiba. Yapmıyor mu? Evet. Zaten daha ne yapsın? Yani düşün 5 liraya 20.000 lira para almış. Güzel kazanç. Bu da güzel. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Hemen serisinden. 3200 TL'den arkadaşımız oyuna girmiş. Şans açık bir şekilde. Acaba buradan ne kadarlık bir kazanç sağlamış? Bakalım. Premium mu gireceksin lan yoksa? Yok, premium değil. Güzel. 54.000 lira geldi şimdiden. Yani senin burada en az bir 300-350 bin lira para kazanman lazım ki o da zaten hani amorti etsin. 36.000 lira da buradan geldi. Devam et. Çok güzel, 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 güzel. 40.000 lira da buradan. 44.000 lira daha geldi. 34 daha var. Boş geçmek bilmiyor abi resmen. 2x'te neler yapacaksın? Ya bu oyun bitse bile bu arada hani makarası var. Makaradan bir daha oyuna girebiliyorsun. O yandan güzel bir oyun. Evet. Ah be, 100 binlik balık kaçtı var ya. 160.000 TL de buradan geldi. Abi çok iyi, çok iyi. Şu anda çok iyi gidiyor. Devam et bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi Telegram kanalıma katılarak etkinlik ve çekilişlerden haberdar olabilirsiniz. Ayrıyeten de her gün canlı yayında çekilişlerimiz, etkinliklerimiz, aynı zamanda reytinglerimiz oluyor. Bunları da kaçırmanızı istemem diyelim.
Etkinlikler yapıyoruz. Tahmin etkinlikleri olsun vesaire. Örnek veriyorum, bu oyuna giriyorum. Diyorum ki bu 1'den 12'ye kadar sayı seç. Kazanırsan nakit ödül diyorum ve nakitimizi gönderiyoruz böylelikle. Devam edelim. Ah şu 100 binliği bir yakalasan. Yakala artık, yakala. 50 bin lira daha geldi. Çarpı 2'deyiz abi. Gir bakalım. Arkadaş bayağı bir iyi kazanmış bundan. Güzel. 425 binden daha yükseliyor. Daha hala da para vermekle gidiyor. Daha durmak bilmiyor yani, anladın mı? Ben diyor sana bugün parayı vereceğim. Paranın içinden geçeceksin diye resmen. 28 bin de buradan. 3x falan görecek mi acaba ya? Çok iyisin. Çok iyi. 100 bin lira da buradan geldi. Abi muhteşem kazançlar var ya resmen. Hani yani dudak uçuklatacak rakamlar bunlar. Çok güzel kazançlar sağlıyor millet bu aralar. 200 bin lira daha geldi. Güzel. Güzel. Çok güzel lan. Bayağı iyi. 3x'te arkadaşımız. Aynı zamanda Telegram'a katılarak sizden gelenler serisine siz de dahil olmak isterseniz bana özelden ya da grubumuza kazancınızı gönderebilirsiniz arkadaşlar. Sizin de videoda yeriniz olur. Altınıza isminizi söylerseniz isminizi de paylaşırız. İsimsiz olanları paylaşmıyoruz tabii ki ismini. Şu anki olduğu gibi. Var mı bir daha makara? Bir daha geldi. Abi sen lan neler yapıyorsun sen ya?
Daha ne kadar vereceksin hocam? Yani 854 bin lira olmuş zaten. Daha ne kadar vermeyi düşünüyorsun? Çok iyi. Makara bir daha gelir mi? Gelmez bence artık ya. Gelmez, güzel abi, yeter, daha ne kadar alacaksın yani. Abi şöyle 1 milyon yapmış olsaydı o daha iyi olurdu. Neyse arkadaşlar. Bugünkü sizden gelenler serimizin sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Akşam saat 10'da yayında sizi bekliyorum. Başka diyeceğim bir şey yok. Çekilişlerimiz ve etkinliklerimize dediğim gibi profilimden etkinliklere katılabilirsiniz. Telegram'a katılarak. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.